Platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selamlar, ben Zafer Akçay. Hepinize iyi bayramlar ve mutluluklar diliyorum. Başladık Atılhan'la.
Sevgiler hocam.
Bakın şimdi gidiyor. Yaya geçidi geçerken düştü.
Yine o klasik yaya geçidinin şeyi, kayışı.
Bunu daha öncelerde de uyarmıştım ama başka şey de uyaracağım. Bakın şimdi bir döner kavşaktan çıkıyor. Nerede olması lazım? En sağda olması lazım.
En sağda.
Bu bir hata, bu bir yanlışlık. Çıkarken lütfen sağ sinyal verin. Ve yayalar geliyor. Hadi onlar gelene kadar geçeyim dedi ama bu beyaz çizgiler kırmızı çizgi. Yani orada olmamanız lazım.
Ceren abone olmuş, hoş geldin.
Bu yeşille işaretlediğim yerden, asfalttan yani boşluktan geçmeniz gerekir. Çünkü özellikle yağmurlu havalarda tutuşun kaybolması an meselesidir.
Ya aslında bu yaya geçitlerinin o malzemesi değişse olmuyor mu ya? Hep onu düşünüyorum da olur mu acaba? Sizce olur mu? Malzeme değişse olabilir yani ya. Olmaz bence, yok. Bilgim yok hiç. Olabilir bence. Ne bileyim, bence olabilir gibi ya. Bir anlamadığım iş ama. Startup projesi ha.
Yani bir anda böyle motor altınızdan gidebilir. Ön teker, arka teker. İkisi birden kayabilir. Burada arkadaşı çok tebrik ediyorum. Kalkmayın diyor, kaldırmayın diyor, müdahale ediyor. Bravo ve geçmiş olsun.
Ne olur ne olmaz, bir şey olabilir değil mi?
Armağan, yine yağmurlu yol. Şimdi bahar aylarındayız ve yağmurlu ıslanan yollarda
Abi duramayacak, duramayacak ya. Kesin drop var. Yo. Drop var mı? Bende öyle bir şey yok. Kontrol edeyim yine. Yo, hiçbir şey yok Johnny.
sürüyoruz. Lütfen dikkat. Bakın burada Armağan ne yapıyor? Ne
Abi.
yaptığını gören ve anlayan var mı?
Hızlandı birden ya.
Düştüğünü hepimiz görüyoruz da Armağan'ın ne yaptığını gören var mı?
Gaz açtı hocam, gaz açtı.
Uğraşmayın, atarlanmayın. Defalarca bunu söyledim. Bakın burada bir selektör atıyor, dayanamıyor çünkü araba çekilsin diye. Sonra geçerken çekilsene oğlum diye bir
He, dikkatini oraya dağıtıyor.
atarlanıyor oraya bakıp. Oysa önünde stop lambaları yanmış bile. Tek parmak zaten. Ha?
Gaza basma.
Olur mu? Ne olacak orada?
Aleykümselam, hoş geldin.
Durmuyor motor ve çarpıp düşüyor. Bir de gaz da açık kalıyor. Niye debriyajı çekiyoruz ani durumlarda? İşte bunun için. Bak orada hem gaz veriyor hem fren yapıyor. Karışıyor ortalık. Debriyajı çekersen motorun itiş gücünü ötelemiş olursun. Burada anlaşalım. Abdullah'la sürüyoruz. Bakın yine bir kayma vakası. Peş peşe sıraladım
Bu nasıl kaydı la?
Abdullah'la sürüyoruz. Bakın yine bir kayma vakası.
Hiçbir şey yok gibi ama ya.
Peş peşe sıraladım bunları. Bu neden oldu? Yine yer çizgileri. Bunların hepsi mi kaydırır? Hayır, hepsi kaydırmaz. Sizin gaz açmanıza, lastiğinize, motorunuza göre. Bakın yeşille işaretlediğim yerler boşluklar, dikkat ederseniz. Kırmızı olanların hepsi çizgi. Geçmeyin şu çizgilerden. Hele gaz açarak falan asla
Bence bunda acemilik de var değil mi? Yani az çok motor sürenler fikrini söylesin. Hani abonelerde kaç motorcu var bilmiyorum ama. Aleykümselam, hoş geldin. Bir acemilik de var bence burada ya. Normal bir profesyonel bir motorcu, yani deneyimli olan bir motorcu burada kaymaz bence böyle bir durumda ya. Hava durumunda çünkü hiçbir şey yok baba.
geçmeyin. Stabil kalsın motorunuz. En azından öyle bir şansınız var. Yatık olmayın, gaz açarak geçmeyin. Anlaştık. O
7 senedir sürerim, kuryelik yaparım, adam acemi. Heh. Agonyo haklı. Noktayı koydu.
benle sürüyoruz. Bir dönel kavşağa giriyor.
Hayırlı işler kardeş.
Aslında arabaların geçiş önceliği var ama o ben de bunu bildiği için bir teşekkür ediyor. Fakat sağdan gelene bak. Sağdan gelen kamyon çok hızlı olduğu
Eziyordu la. Tatku abone olmuş, hoş geldin.
için o ben korkuyor, frenlere bir asılıyor, ön teker kitlemesiyle yer.
Eziyordu yalnız ha.
Şimdi az önce dediğim gibi bakın burada aslında o benim durup o araçlara yol vermesi lazım. Burası bir dönel kavşak. O da bunu bildiği için teşekkür ediyor. Tamam, güzel.
O hızlı geliyor bu arada, ezer ha.
Burada kamyon o kadar süratli geliyor ki o ben korkuyor. Yani bu beni ezer deyip panikle
Ben olsam ben de korkarım. Korkmaz mısınız baba? Ben korkarım ya.
frenleri alıyor. Evet, bu olmaması gereken bir şey.
Korkunç.
Ama burada bu kavşakları yapanlara da iki çift laf edelim. Bakın motor o ben soldan giriyor. Kamyon da bu kırmızı hizadan gidiyor.
Sanki o zaman şu yolun biraz daha solda olup bu döner kavşan biraz daha içeride olması mı gerekiyor? Kendi tahminim.
Kamyonu yavaşlatacak bir etkisi yok dönel kavşağın. Oysa ki bu adanın bu kadar büyük olması lazım ki şigan oluştursun, kamyon yavaşlasın oraya girerken.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen dümdüz yapıyorsun, hiç kimse yavaşlamıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dönel kavşakların büyük olması gerekiyor.
Doğru baba. Çözeriz.
Ah, en sevdiğim yollardan biri ama kötü bir kaza. Ya Arsuz Samandağ yolu burası. En güzel
Kötü çarpmış ha.
motosiklet ve bisiklet yollarından biri ama heyelanlar çok.
Abo.
Dolayısıyla bir heyelan bölgesi burası da, aldık başa. Bakın şimdi Ömer giderken arabanın bu kadar yavaşlayacağını tahmin etmiyor ama orası çukur. Ömer çukur orası. Yani en kötüsünü düşünsene sen. Bir anda panik, ön fren, yatık motor falan derken bütün kötü şeyler bir araya geliyor ve düşme gerçekleşiyor.
Abo. Ezilmiş bir de altında ha.
Ama lütfen en kötüsünü düşünün. Arabayı duracak diye düşünün. Geçmiş olsun ve selamlar.
Çok geçmiş olsun.
Batu ile sürüyoruz. Şehir içindeyiz. Soldan gelene bakın şimdi.
Ay!
Yaya geçidinden
Yavaş be kanka ya. Yavaş la.
geçen bir köpek ve arkadaşımız ona çarpıyor. Ya şu çocuk da olabilir. Bakın o çocuk da olabilir.
Yaya geçidi bir de ya. İnsan da olabilir harbiden.
Biri de olabilir. Yaya geçitlerine 30 kilometre arkadaş. Kesin şu gazı ya. Gerekirse fren yapın lütfen. Yani evet köpek de orada olmamalı, haklısın ama çocuk da olabilirdi.
Yazık köpeğe ya. Köpek bile kurallara uyuyor amına koyayım.
Ender'le devam edelim. Ender sıkıldı kırmızı ışıkta beklemekten. Küçüklüğünde avantajı şöyle bir yapıştırayım soldan diyor. Hala kırmızı yanıyor. Yavaşlıyor ama o sırada sarıya dönüyor.
Kesin dardan girecek biri.
Fakat karşıdan kırmızıda geçip gelen diğer kasksız motorcuyla çarpışıyor.
İkisi de hatalı burada bence ya. Diğeri de abi kendine ait olmayan bir yerden ilerliyor. Tamam diğeri de hatalı ama yüzde kaçtır bilmiyorum ama ikisi de hatalı bence.
Şimdi bunu aslında çoğumuz yapıyoruz.
Diğeri ışıkta geçmiş.
Bak şimdi arabalar bekliyor ya, kırmızıda en azından en öne gideyim. Bunu herkes istiyor. Şu anda kırmızı yanıyor burada. Devam edecek o da. Şimdi bakın tam şurada sarıya dönüyor ve gazlıyor. Oysa ki bu kamyonet tümüyle kapatmış, tümüyle kapatmış görüşü.
Hiçbir şey gözükmüyor abi.
Bunu göremiyorsun. Bu gelen cismi göremiyorsun. Kask yok, bir şey yok.
Göremezsin ya.
Ondan sonra gelip senin hayatını tehlikeye atıyor. Ya kimsenin buna hakkı yok. Kerem ne yapmış bakalım. Şimdi sürüyor.
Türkiye'de motor sürmek çok riskli. Tabii la. Araba bile riskli oğlum.
Kamyon var. Işıklar yeşil yanıyor. Kamyon sola dönüyor aniden. Şimdi Kerem öyle düşünüyor. Aniden niye sola dönüyorsun diye adama kızıyor. Fakat biz buradan görüyoruz ki kamyonun sol sinyali buradan yanıyor. Bak buradan yanıyor. Orada bir
Gerçi adam harbi sinyali yakmıyor ama yine hatalı aslında yani. Soldan gitmesi gerekir. Girememiş mi ne olmuşsa. Ama yine ne olursa olsun hatalı olsun olmasın baba. Senin hayatın risk. Direkt yani risk konusu.
dönüş var. O koca kamyon sol şeritten oraya dönemez. Mümkün değil.
Ha, genişten almak zorunda doğru la.
Mecburen açılıyorlar. Kerem şimdi sen de bunu birazcık düşün. Bak koca kamyon anca
Gerçi doğru lan, bu adam buradan dönemez oğlum oraya. Geri geri falan gitmesi lazım.
dönüyor oradan. Yani orta şeritten anca dönüyor. Ve burada şimdi o ne yapıyorsun, sen ona ne yapıyorsun falan. Nereye dönüyorsun dayı diyor. O da diyor ki
Sinyali görmüyorsun nasıl çevireceğim amına kodumun kamyonunu diyecek.
sinyali görmüyor musun? Ya görüyoruz da. Ya işte o da yok Kerem. Görüyoruz da. Ya dur yavaşla. Ya çarpsan?
Doğru. İşte öngörmek lazım bazı şeyleri.
Ali bir görüntü var. Bakın önemli, kötü bir görüntü ama önemli bir görüntü. Bakın araba sağa yanaşıp aniden dönüyor. İki motor birden patlıyorlar oraya Ali'ler.
Davarlık lan bu.
Ya bir araba aniden sağa dönüyorsa ya duracaktır, kapı açacaktır ya da U dönüş yapacaktır. Burası U dönüş yapmak için çok müsait. Bunu öngörün artık ama lütfen.
Bu arada yaya bile çekilmese <laughs> yayaya da vuruyor adam.
Aynasına bakmıyor mu? Bakmıyor aynasına. Bak senin aynalara bakalım Ali'ciğim. Kapalı aynalar. Sen de bakmıyorsun aynana. Şimdi sen aynalar kapalıyken başkasına aynaya bakmadan dönülür mü demek gibi bir hakkımız var mı? Yok.
Yok ama bu adam da ultra davarmış hocam ya. Öyle bir dönüş de yok yani.
Devam edelim Can Türk'le. Şimdi burası emniyet şeridi. Ama şuradan itibaren ayrım şeridi. Yani artık buradan gidebilir. Dönülmez yerden gelenlerse sağdan gelen kırmızı araba ve taksi.
Aa, ezdi la, görmeden eziyor la adamı.
Taksi çarpıyor. Ya dönüş yok oradan.
Bildiğin bir de yani adam önünde görüyor, orada eziyor.
Motorcu gelmiş. Sen hala nereye gidiyorsun birader ya? Hakikaten. Bakın burada gitmeye hakkı var. Çünkü burası ayrım şeridi.
Ha, sağa gitmesi için.
Yani buradan sağa dönülebilir. Ama sağ taraftan sola dönülemez.
Yasak.
İşaret de var buyurun. Kırmızı dönüyor.
Kör değil o, bildiğin sanki bilerek hızlandı, hani devam et gibi.
Hata yapıyor. Taksiciye ne oluyor? Taksiciye bak. Ne yapıyorsun? Bir de bir sol el dışarıda.
Allah Allah.
Çok iyi sürüyorsun ya. Tek el yetiyor. Ama beş el olsa ne olur? Dikkat edelim. Mecit arkadaşıyla yardırıyor.
Çok korkunç ha. Çift şerit mi bura?
Ben bunu öyle derim. Bak burada pek bir sürtüyor. <laughs> O pekin kık etmesi gerçekten korkutucudur. Ama bir şey olmaz
Çift şerit değil bura, tek şerit.
yani çoğu zaman da oraya kadar da yatırmayı verin artık ya.
Şey yani tek yön.
Cahit, sağ tarafa çok dikkat etmen lazım. Bak ortalık bir karışıyor orada. Neredeyse kaza. Ramak kaldı değil mi? Etrafı çok iyi gözleyin lütfen. Çok iyi. Enes'le sürelim.
Bak müzik gelmiş, müzik gelmiş. Baran abone olmuş, hoş geldin.
Oh 130'lar falan. Oo bir de lastik ısıtıyor Enes. Çok güzel. Bir anda kayıyor. Bir anda kayıyor. Arkadaşlar pistte değilseniz bu lastikler öyle ısınmıyor yalnız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Öyle iki tane slalom yaptım diye lastik ısınmıyor. Slalom çalışıyorsanız o ayrı da o süratlerde de olmasın lütfen.
Hala yapmaya devam ediyor bir de.
Hakan şehir içinde sola adam da selektör atıyor ama bizimkine bak bizimkine. Ben ne gördün de geliyorsun oraya? Kamyonet yol verdi, Hakan da geçiyor. Sana ne oluyor?
Haklı. Haklı baba.
Aytaç'la utanmaya başlayalım. Öndekine bakın. Plaka yok, kask yok. Sol eliyle çocuğunu tutuyor muhtemelen. Yazıktır ya, günahtır ya. Bak sağ eliyle
Adamların gram umurunda değil ya. Bu adama bir şey anlatamazsın baba.
kullanıyor. Bir de arabanın önüne geçiyor. Görüyor musun? Arabanın önüne geçti ya. Ya inanılır gibi değil ya. Vallahi inanılır gibi değil ya. Ben anlamakta zorluk çekiyorum. Bak, bak, bak aslan parçası.
Oo.
Ha, teker yap, teker yap.
Baba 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 deliye bak la.
Aferin. Alkışladık mı? Hayır, utandık. Biz utandık.
Gökhan ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor da karşıdan gelene bak.
Ne yapıyorsun dayı?
Taksici amca ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Hiçbir aciliyet bunu hakkı çıkarmaz.
Allah Allah.
Sen ambulans mısın? Hasta bile götürüyorsan ya. Heh, bu da kaldırım. Tabii kardeşim çık. Orası motosiklet otoyolu çünkü. Çıkın. Oradan gidin tabii. Nasıl gelişecek bu trafik? Nasıl oluşacak bu
Abi ceza ceza ceza. Sistemin işlemesi lazım. Sistem işlemedikten sonra sen bu adamın yüzüne de tükürsen ya Rabbi şükür der ya. Sistemin işlemesi lazım abi. Ya 2000 TL falan değil baba. Alacaksın bu adamın ilk başta bir aylık ehliyetini. Ondan sonra trafik denetimleri artacak. Gerekirse trafikten men edilecek. Anladın mı? Devam ediyorsa.
kültür? Sizinle değil.
Ya da öyle bir para çakacaksın ki korkacak yani.
Yazılı, sözlü hepsini yapacağım. Hadi gelin tahtaya bakalım. Durdurdum. Atakan sürüyor. Burada ne beklesin?
Orada düşmüş biri var.
Atakan şu camını bir sil. Ne öyle ya?
Kaza gibi bir şey var.
Hiçbir şey görmüyoruz camından.
Kaza gibi bir şey var.
Solda demirler var.
Kaza gibi bir şey var. Yerde bir şey var.
Sağda sıkışmış trafik var. Önde araba. Amcama bak amcama.
<laughs>
Amcamı bekledin mi?
O ne oğlum?
Sağda sıkışmış trafik var. Önde araba. Amcama bak amcama. Amcamı bekledin mi?
Hayır hocam, beklemedim vallahi.
Can ne beklesin? He? Can
Şimdi sağ sinyal geldi, direkt buraya dönmez diye düşünüyorum.
ne beklesin? Bu araya
2 ay önce ehliyetsiz biri bana çarptı, yol vermedi. Raporda da o hatalı çıktı. Sadece 10K ceza aldı. Benim zararımı da karşılamadı. Baksana saçmalığa. Kapı açılabilir bu arada. Ya kapı açacak ya şöyle dönecek. Başka bir ihtimal vermiyorum.
girsin mi? İleride de bak kırmızı ışıkta bir motor var. Hı? Kapı açılır diyenler kazandı. Kapı açılır diyenler kazandı. Aferin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bravo. Hakan'la sürüyoruz. Bu Hakan da eldivensiz cıpıl cıpıl. Hadi bakalım ne beklenir dedik. Hemen bakın neler görünüyor, neler görünmüyor, neler olabilir.
Şu araba sağdan giriyor. Şahin ona yol vermek için sola girecek.
Bunları hemen kontrol edin.
Motorcu da sola girecek.
Aynaya da bakın bu arada. Ya iki şerit araba durmuş, kırmızı araba birden atlıyor. Bekleyeceksin.
Bunu tahmin ettim.
Ömer akşam saati durdurayım mı? Şurada. Evet, durdurdum. Ne beklesin Ömer burada? Yavaş giden bir trafik işte 20 ile
Ne bileyim abi, şu otobüsü hatalı sollamaya çalışan bir adamdan dolayı bu araba ani mi duracak? Ne olacak?
30'da gidiyorlar.
Otobüsle alakalı muhtemelen.
Ha, ne beklesin? Sıkılmış bir vatandaş sağdan öyle iğne deliğinden geçer gibi geçsin. Beklesin mi?
Deli la.
Selektör falan atıyor.
Neden böyle bir şey yaptı mesela? Eline hiçbir şey de geçmedi ha. Akan bir trafik diyor. Niye? Çakallık bu ya herhalde.
Sağdan öyle iğne deliğinden geçer gibi geçsin. Beklesin mi? Selektör falan atıyorsun ama boşuna. Geçen geçti.
Deli la.
Ders bölümü yine benim çektiğim bir video. Şile otoyolu burası. Solda Shell var. Onu geçince bak şimdi bu kavşakta durduracağım. Durdurdum. Benim solda gördüğüm şu tabela nedir? Bu sarı siyah tabela. Bu renkte olabilir. Sarılar değişebiliyor. Hadi 5
Yavaş ol. Dönüş var. Önündeki araba durabilir.
saniye verdim. Tam ismini söyle bakalım bu tabelanın. 5 saniye daha verdim. Tam ismini istiyorum ve ne anlama geldiğini de
Geçiş tabelası.
söylemeni istiyorum. Dönüş adası ek levhası. Ne demek dönüş adası? Orada bir ada var
Ve birileri yavaşlayıp dönecek demek değil mi işte? Yanlış mı anladım?
ve sen iki yöne birden gidebilirsin. Yani sola da gidebilirsin, düz de gidebilirsin anlamını taşıyor. Oradaki çavuş gibi çizgiler bunu ifade ediyor. Sola da dönebilirsin, düz de gidebilirsin. Biliyor muydun bunu? Bilmiyordun. Öğrendin mi? Öğrendin. Helal sana. Efendim, kripto ve ekonomi dünyasındaki en güncel gelişmeleri takip etmek
Saygılar hocam. Öğrendik artık arkadaşlar. Artık öğrendik. Neydi adı? Yazın bakayım. Neydi adı? Kimseye bak ki öyle boş boş dinliyorsunuz. Bir kişi bile yazamadı. Dönüş ek levhası mı? He. Normal chat'i açalım bakalım bir. Chat. Neydi adı? Çavuş yazıyorlar. Chat'i açtım. Bak. Chat nasıl pür dikkat dinliyor. Bir de abonelere bak bizim. Utanın utanın. Bak chat'in kalitesini görüyorsun. Aboneler. Utanın kardeşim. Ya. Helal olsun plebler. Pleblere bir alkış. Bu adamlar babacım bak pür dikkat dinliyor. Pür dikkat kardeşim. Helal olsun. Ya. Yavaş modu be açtım. Yavaş mod geldi mi? Yavaş mod geldi mi?